O zaman Barthel'e gelelim. İyi bir düzenin iyi bir parçası diyorsun. Ben e, biraz aslında Barthel ve Ulanovas özelinde ikisine düzen hazırlanması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Yani hani ikisinin bazen hücumun odak noktası olması gerektiği anlar olabilir Fenerbahçe'nin hücum çeşitliliği yaratması için. Çünkü neyi yapınca iyi olur diye hayal ediyorsun Barthel'in. İşte dört numarada eşleşme yakaladığında sırtı dönük oynarsa bir belki fark yaratabilir diye düşünüyorsun. İşte keza aynı şekilde Ulanovas için üç numaradan onu söyleyebilirsin. Ee, ama bence burada hücumdan çok Barthel'in savunmadaki zaafı maçın kırılmalarından birisiydi. Daha doğrusu Fenerbahçe'nin sürekli hamle yapmasını engelleyen bir durumdu. Şimdi e, öyle anlar oldu ki koç sürekli Efes Barthel'i seçip Barthel'in adamından perdeleme alıp Barthel'in üstüne hücum etti. Ve bu da alan açması sağladı. Micic'in basketlerine bakalım, çoğunlukla o kutuda Barthel'le baş başa kaldığı anlar. Bunu nasıl anlatırsın?
Ya bunları bu seviyelerde bir şekilde takım halinde savunabilirsin. Yani burada e, ben çok büyük problem olduğunu düşünmüyorum. E, önemli olan burada o seçim kısmında, yani şöyle bir şey. Senin e, zayıf yönüne her takım atak yapabilir. Bu gayet normal bir şey. Ama önemli olan senin o zayıf yönüne atak yaparken senin onu güçlendirmek için ne yapacaksın?
Yani o oyuncuyu hücumda nasıl kullandığın mı?
Bu kadar basit. Yani Barthel olayın içine girme kısmında saha içinde doğru konumlandırılamadı veya konumlanamadı. Bu biraz e, De Colo'nun kendi düzenleri dışında bireysel inisiyatifi kullanma şeklinden, öte yandan Guduric'in de ritim bulamamasından kaynaklandı. Yani Fenerbahce Beko tahmin edilmesi kolay bir takım. Yani önlem aldığın takdirde farklı işleri yakalayabileceğin, portföyü çok geniş olan bir takım değil. Bir, mücadele etmek zorunda. İki, kenar katkısı olmazsa olmaz. Mutlaka bulması gerekiyor. Mesela O'Quinn çok...
Çabuk hücum da önemli bu arada işte.
Tabii ki hepsi savunmaya bağlı. O'Quinn oynamak istiyor. Belki e, Kokoşkov orada, mesela Ahmet de belli bir e, ritim yakalamıştı. Ondan da vazgeçti. Belki yine o Vesely Ahmet, Vesely O'Quinn bu ikiliye de e, dönebilir. Sen diyeceksin ki e, O'Quinn'in de savunmada e, zafiyetleri ol- olabilir. Ama sana belki hücumda bir artı getirip rakip takımın kafasını karıştırıp bir önlem almak zorunda bırakabilirsin. Yani burada e, sen kendi düzenini adapte etmek isterken rakip takıma göre sahada konumlandığın an zaten maç kontrolünden gidiyor.
Ha yani şunu mu söyleyeceğiz? Fenerbahçe rakibe göre değil, tamamen kendi oyununa göre oynamak zorunda. Çünkü kadro kalitesi rakibe göre oynayacak kadar, oynayabilecek kadar iyi değil.
Çünkü oyun kurucusu yok.
Ha.
Oyun kurucusu, yani şu anda oyun kurucusu yok.
<laughs> Tek tek çözüm ona geliyor diyorsun.
E şimdi dönüp bakıyorsun Calathes, Barcelona'nın yani üstün körü bir oyun kurucusu ama şutu yok. E, Jasikevicius da diyor ki benim gardımın şutu yoksa diyor ben diyor tepe ikili oyunlarını Higgins'le oynarım.
Oyunu mümkün olduğunca içeri yığarım, mücadele ederim. Açık sahada Calathes'e özgürlüğü veririm. Sete sette sen toptan uzak dur derim gibi bir formül üretmek zorunda kalıyor.
Ya da Mirotic'e veririm birebir.
Şimdi gibi. Ama Fenerbahçe'nin de şu anda bu kadar yüksek skorlara ulaşmasının en büyük nedeni birinci ve altın kural: topu paylaşması. Fenerbahçe bireysel olarak bir maçı Anadolu Efes gibi alıp bir yerden bir yere kazanacak bir takım değil. De Colo'ya rağmen söylüyorum bunu. De Colo sana pozisyonu kazandırır.
Maç önünde maç önünde iki şey söylemişti e, Koç Igor Kokoşkov.
Maçı kazandırmaz.
Bunlardan birisi e, geçiş hücumları bizim için çok önemli demişti. Yani savunmada rebound'u alıp hızlı bir şekilde koşmamız lazım. Ama bunu yapmak için de Efes'in üç sayı çizgisinin gerisinden performansını çok iyi durdurmamız gerekiyor demişti. Sen programdaydın. E, aslında Kokoşkov reçeteyi e, doğru vermiş ama ilaçlar herhalde bilmiyorum.
Ya bunun en önemli